Merhabalar. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yılbaşı ağacı yapacağız. O da yılbaşı yaklaştığı için dedim ki neden yapmıyorum ki? Evdeki malzemelerimle yapıyorum tabii ki. Evdeki malzemelerim değil tam olarak. Aldım bazılarını. yirmi liraya otuz liraya mal olan bir fiyatı var bunun. Böyle e, bunlar çöp şiş arkadaşlar. Çöp şişleri, bunun yeşil bandı var. E, elektrik bandı diye satılıyor. Onlarla ikili olarak yaptım, böyle bağladım. Tabii ki biraz kısalta kısalta gidiyoruz. Ondan sonra böyle bayağı bir yaptım. Şu sonlara da kırmızı ekledim. Ve burada şöyle kullanabileceğiniz hmm, yılbaşı süsleri var. Ayak olarak bin bir çeşitlerde satılıyor bunlar da. Böyle filler var. Onlar da bin bir çeşitlerde satılıyor. Ondan sonra böyle meleğimiz var. Ve şurada güneşimiz var. Hatta şu çöp şişi göstereyim arkadaşlar. Bunların daha inceleri de var isterseniz. Biraz daha kalınları da var. Ben biraz kalınlarını kullandım. Şöyle şuraya koyayım. Bunlar da kırtasiyede satılan kağıtlar. Ben bunları bunların ucuna doğru bağlamayı düşünüyorum. Burada çamaşır ipim var. Çamaşır ipimi kullandım. Bu da evde olan iplerimiz. Böyle. Arkadaşlar ben şimdi başlayacağım. Ve burada böyle şeyimiz var. Bunları ben biraz geri itip hemen şöyle bunu da fişini çekeyim. Şöyle geriye doğru alıp her şeyi bir başlatayım. Evet arkadaşlar, şimdi bunları sıra sıra böyle dizeceğiz. Ve sonra arkadaşlar bunun üstüne bu çamaşır ipi kullandığım şeyleri dizeceğim. Ama ilk önce şimdilik sonlarına bunu geçireceğim. Şöyle hemen. Arkadaşlar bunların şuralarına da iğneyle bu ipleri geçirdik.
Arkadaşlar diyelim.
Sen de mi geldin? O zaman gel bana yardım et şimdi.
Arkadaşlar arkada büyük bir emek var.
<laughs> Lambayı
Evet.
Lambayı açalım.
hemen şöyle yakayım arkadaşlar, beni göremiyorsunuz. Yasin de bana şimdi yardım edecek. Değil mi Yasin?
Ben buraya.
Oradan bunları alalım şöyle. Bundan bir tane daha bulur musun?
Nereden?
Bu ayaklar, ayak evet.
Beyaz perde.
İlla beyaz olmasına gerek var mı?
İşte bir tane.
Var.
Hepsini beyaz yapalım altın.
Bak şurada. Arkadaşlar mini. Bunun bebeği burada var. Daha bebek.
Şimdi arkadaşlar ben bunu tamamlayıp hemen geliyorum. Tamam aç.
Bye bye.
Evet arkadaşlar, ben burada şu anda size tüyo vermek için kamerayı açtırdım. Tüyomları biliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle hemen. Ben hani size kağıt göstermiştim ya, bu kağıtları kırtasiyeden aldım. Hepsini eş parçalarda üç santim bir şekilde kestim. Hatta üç santim deyip de şöyle bir parmağımla bir, bir parmağımla şu kadarını kestim. Ve ondan sonra şöyle hemen uzun bir şekilde var. Onu da göstereyim.
Bu bir metre. Yok. Bu daha kesilmemiş sadece.
Evet arkadaşlar, bunun da açtığımız şeyin hemen yarısından şöyle,
Arkadaşlar ben
Yusuf biraz sus. Yarısını şöyle yapıyoruz. Sonra şu ortadan hemen el emeği göz nuru gibi <laughs> ayırıyoruz. Sonra da zaten buralara devam ediyoruz. Ondan sonra böyle alttan geçiriyoruz arkadaşlar. Böyle bağlıyoruz. Şöyle ben hatta yarısını yaptım. Size göstereceğim nasıl yaptığımı. Şöyle arkadaşlar böyle bir şey oldu. Çok güzel oldu. Arkadaşlar. <laughs> Merhabalar. Bu en alt kısmı. Üstte de zaten yaparken size göstereceğim arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş ben bunu devam edeceğim. Şöyle hatta ben size şöyle göstereyim hangi kademelerine koyacağım. Zaten bu kademeye koydum böyle. Arkadaşlar siz de görmüştünüz. Bu kademeye de böyle bunları koydum. Ondan sonra arkadaşlar bu kademeye de bunları koydum. Şimdi arkadaşlar ben bunlara devam ediyorum. Sonra size göstereceğim. Hadi bay bay. Şimdi ben bunları birleştiriyorum.
ben buraya geçeyim.
Hatta bu çamaşır ipiyle. Buraya silikonumu yapıştırıyorum. Ondan sonra silikonumu şöyle bir tahtanın üstüne koyacağım. Akarsa hiçbir yere değmesin diye.
Hatta ben şöyle tutayım.
Ondan sonra bu ipi arkadaşlar buraya geçiriyorum. Ondan sonra arkasından doluyorum.
İki kez bir dolabımız var.
Ve bir kez daha sık ama elime değdirmeseydim çok iyi olacaktı.
Sıkayım mı? Tamam, sıktım.
Ondan sonra arkadaşlar bu şekilde bir daha döndürüyorum. Ondan sonra hemen diğer hamleye geçiyoruz. Diğer hamle dediğim yani alt taraf arkadaşlar. Şimdi ama ip uzadı.
Sıkıyorum.
Bekle bir.
Bu çok uzun çıktı ya.
İpi yanlış taktım arkadaşlar. Biraz şuraya sıksana. Tamam, tamam.
Tamam.
Evet arkadaşlar şimdi ben bunu da geçiriyorum. Bunu da geçiriyorum şöyle. Tamam arkadaşlar bu oldu. Şimdi ben bunu yapıştırırken artık şey yapacağım.
Sıkayım mı?
Hayır, makas verir misiniz?
Makas.
Şey buldum.
Al şöyle.
Arkadaşlar ben bunu şimdi keseceğim buradan.
Arkadaşlar. Kestim arkadaşlar. Şimdi ben bunu asarken size şey yapacağım. Ama ilk önce şunu bunu şey yapacağım. Bağlayacağım. Şimdi arkadaşlar bu tarafı buraya geleceğine göre bunu şöyle arkadaşlar şuradan boydan boya yapacağım. İlk önce ben şimdi e, kamerayı kapatıp başlayacağım. Ondan sonra orada zaten size göstereceğim. Hadi yine zaman bay bay. Evet arkadaşlar yaptık. Buraları böyle e, süsledik.
L ampul diyor.
L E D ışıklarla.
Yani.
L E D lamba, L E D ışık aynı şey işte.
Ya arkadaşlar.
Ondan sonra bir çivi çaktık duvara tabii ki. Böyle buraya yapıştırdık.
Durun bir dakika.
En sonunda bunu koyduk.
Arkadaşlar durun bir dakika. Arkadaşlarım böyle upuzun böyle uflarına oluyor ya.
Biraz hızlı konuş.
İşte onların analeti gibi. Onların leti.
Hmm. Şöyle gel bakalım. Arkadaşlar böyle püskülü püskülü bir şeyler oldu. Tamam, çok püskülleri açma.
Etek gibi.
Böyle oldu arkadaşlar. Ve şimdi o zaman ışığı kapatalım ve görelim nasıl bir şey olduğunu.
Evet.
Arkadaşlar çok güzel değil mi? Ben bunlara bayıldım.
Bir de arkadaşlar yanıp yanıp sönüyor.
Hatta, hatta arkadaşlar ben bunun önüne böyle oturur. Böyle beklerim.
Bak ben de böyle yapayım.
Gel sen de.
Ben oturmayacağım.
Tamam. Arkadaşlar o zaman ben şimdi kapanışımı yapıyorum.
Sönüyor.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayınız.
Like atın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bye bye.
Bay bay.